Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Umut, namı değer oyun doktorum. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta popiş büyütme oyunu oynuyoruz. Evet, yani birazcık saçma bir ismi var ama böyle kas yapma oyunu gibi kar... Anam, adam öldü ya lan. Ulan ben de öldüm. Ana. <laughs> Evet, bugün gördüğünüz bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle kas çalışacağız. Burası güvenli bölgeymiş. Güvenli bölgenin dışında. Oo, bayağı bir anda büyüdüm bu arada. Güvenli bölgenin dışında kavga edebiliyoruz galiba, anladığım kadarıyla o böyle yumruk atabiliyoruz, kavga edebiliyoruz. Evet, öldürme oranı falan var. Çat çat. Karakterimizden değişik değişik dumanlar çıkıyor bu arada. <laughs> Değişik. Oo, güvenli bölgenin. iki x power'a tıklıyoruz arkadaşlar. Ha, bu Robux'luymuş. Tamam, bir dakika, ne kadarmış? on Robux mu? Wow, çok iyi. O değil, şimdi buradan Friend Boost alabiliyoruz. Şu an benim Friend Boost'um yok çünkü hiç katılan arkadaşım yok. Ondan dolayı böyle karakterimizi güçlendiriyoruz. Onun harici upgrade diyor. Bunlardan hiçbir şey yapılamıyormuş. Pet alınabiliyor. Evet, petlerden alabiliyoruz. Normal petlerimiz şu anda hiçbir tane yok. Bir tane de çarkımız varmış. Free çarkı döndürelim. Şöyle güzel bir şey gelsin inşallah, bakalım. Wow, bin power geldi. bin kas gücü geldi. Evet, karakterimiz bayağı güçlendi. Şu anda sıralamada bir milyon gelmiş lan. Oha! Ama bir milyon da çok bir işe yaramıyormuş. Çünkü diğer adamlar bayağı bayağı güçlü arkadaşlar. Ondan dolayı şu an dışarı çıksak, kapışmaya girsek falan ne olacak çok merak. Oo! Oo, bayağı büyüdüm. Diğer adam, diğer adam benden daha büyük. O beni döver gibime geliyor. Otobüs kaldırıyor ya. Adam otobüs kaldırıyor arkadaşlar. Evet, onun harici Rabbit yapabiliyoruz. Rabbit'le bir K Power'da Rabbit yapabiliyormuşuz. Ha, ama bizim bir milyon gücümüz var. Şu an Rabbit yapmak demek. Yani, aha, bakın şu adamı dövebiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şu adamı dövebiliriz. Gel kardeşim buraya gel. Korkacak hiçbir şey yok, gel. Gel gel gel, seni bir dövelim. Bakalım dövme ne işe yarıyormuş arkadaşlar. Şöyle bir gel. Gel bakalım. Fight. Fight. Dışın dışın dışın. Aha, vurabiliyoruz adama. Adama bir ulti. Lan tek yedim lan. Oha. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben nasıl öldüm? Ben nasıl öldüm ya? Adam tek attı bana. Buranın dışında ben bir anda büyüyorum. Şöyle skill atsam. Bas baba skill'i bas. Bas. Bas hadi. Bam. Öldüremiyorum ben bu adamı. Bir dakika, nasıl öldüreceğim? Adam bana tek atıyor ya. Benimki B, onunki A. Abi. Bir dakika, o adam benden güçlü mü ya? Adamın adı ne? My. O adam benden bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Ondan dolayı tek atıyor manyak ya. Abi dayağımızı yedik. <laughs> Uzaklaşalım o yüzden. Burası neymiş? Yüzde X iki yüz elli Power Skull Bar diyor. Ha? on Rabbit'ten sonra açıyor. Tamam, bir Rabbit yapalım arkadaşlar. Rabbit diyelim. iki buçuk K power'a anam. Hiç power'ımız kalmadı lan. La bu ne la? <laughs> Hiç power'ımız kalmadı arkadaşlar. Baya kötü olduk şu an. Gerçekten baya kötü olduk. Burada auto squat var. Auto fast train var. Fast train hiçbir işe yaramıyor. Çünkü o da paralı arkadaşlar. Ee, keşke hiç şey çarkı döndürmeden yapsak. Ama bir çark hakkımız daha gelmiş. Dur.
iki buçuk K'ya biraz yavaş mı geliriz acaba? Buraya girebiliyor muyuz bu arada? on rebirth yapmadan ama basketbol sahasına girebiliyoruz bu arada. Dur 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 dur. Bir dakika. Burada kaç veriyor? Burada kırk veriyor. Buradayken kaç veriyor? Buradayken de kırk veriyor abi. Şu basketbol sahasında yüzde yüz elli daha fazla veriyormuş. Şu an sekiz yüz olduk. Kaç olduğumuzda bir dakika. Auto Rebirth'i aktif edemiyoruz. O da paralı. E, Rebirth'imiz tam iki bin beş yüzde Rebirth verebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada birazcık güçlenelim. Şu adamı dövebilir miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Gel bakayım kardeş. Gel bakayım delikanlı gel. Gel. Dışın dışın dışın. Adamı öldürüyorum. Adamı dövdüm. Adamı dövdüm. <laughs> Öldürdüm. Evet, ilk killimizi aldık arkadaşlar. Hatta double kill verdi. iki kill verdi. Burada, burada iki katı iki katı veriyor. Şu an beş K'lık mesela Rebirth diyelim. Rebirth dedik, bayağı düştük ya. Şimdi burada gene iki katı iki katı vermeye başlayacak. Şimdi hızlı hızlı burada kasılıyoruz arkadaşlar. Burada yüzde yüz elli veriyor. Şurada on Rebirth'ten sonra yüzde iki yüz elli veriyor. Yalnız bu adam bizi dövecek gibi. Şu koruma modunu bir aktif edelim. Koruma modu acaba işe yarıyor mu? Acaba işe yarıyor mu? Çok merak ediyorum. Bu adam gelip beni dövmezse iyi arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Valla zaten dövecek olursa tek atar arkadaşlar. Şu an var ya. Dışın etse, abi vurmasaydın ya. <laughs> Vurmasaydın ya. Canımız acıdı abi ya. Falan yaparız böyle. Adam ağzımızı yüzümüzü dağıtır abi. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Kardeşim seni neyle besledi annen ya? <laughs> Arkadaşlar adam baya büyük bu arada. Bir dakika, Rebirth'imiz geldi. Yok yani on K'da Rebirth yapabiliyoruz. Şu an bir dakika büyüdükçe daha hızlı geliyor bu arada. Rebirth'imizi tekrardan yaptık. Şu an kaç Rebirth yapmış olduk? Kaç tane yapmış olduk? Bakabiliriz. Allah. Lan tek attı lan. Terbiyesiz herif, niye tek atıyorsun? Biz orada kas yapıyoruz, sen bizi tek atıyorsun. Ayıp değil mi kardeşim? Çok hızlı büyüyorduk. Geri oraya doğru gidelim arkadaşlar. Orası V I P zone'muş. Burası futbol sahası. Şimdi üç rebirth yaptık. üç rebirth'i yaptık. Şimdi yeni rebirth'imiz kaçta? otuz beş K'da. Şurada çok hızlı bir otuz beş K olup geliyorum arkadaşlar. Hemen bir otuz beş K olup geliyorum. Bu arada siz de o esnada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oynamayı istediğiniz oyunları da yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ben bir otuz beş K olayım ya. Arkadaşlar tam elli bir K oldum ve şu an yeni bir Rebirth'imi tekrardan yapıyorum. Yeni Rebirth yüz yirmi iki K'da. O yüzden iki tane de çarkım var. Çarkımı bir kullanayım. Belki güzel bir şey gelir. Ne geldi? on K power geldi. Ne kadar iyi ya. Çok işe yaradı. <laughs> Hiçbir işe yaramadı bu arada. on K power hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Skill'imizi bir daha atabilir miyiz? Skill atınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş abi. Hiçbir şey olmuyor. Boş, boş boşuna şey kullanmış olduk. Punch'ta, yumrukta ne oluyor? Yumrukta da üç K üç K veriyor ama squat daha güzel galiba. Tamam, şu an üç K üç K geliyor. Bir tane daha spin hakkımız var ama yeni spin hakkımı da bir sonraki Rebirth'te kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şu an yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli K, yüz altmış K olduk bile. Bir tane daha Rebirth yaptım. Kaç Rebirth yapmış olduk? Tam tamına beş Rebirth yapmış olduk arkadaşlar. on Rebirth'te şuraya girip gerçekten çok kaslı olabileceğim. Şu adamlarla yarışmak istiyorum. Adam, adam on yedi milyar milyon bir tane diyor adam uzay rakamlarına geçmiş. Adam farklı bir seviyeye gelmiş arkadaşlar. altı yüz yirmi milyon olan var. iki yüz elli iki milyar olan var. Ve ben daha beş K. <laughs> Sadece beş K'yım arkadaşlar. O yüzden o adamların yanında hiçbir şeyiz şu an ama biz de güçleneceğiz yani ha. Biz de boru değiliz şu an. otuz üç K olduk bile. Şimdi üç K üç K gelmeye başladı. Ama ben yumurtaların nereden alındığını... Aa, abi yumurtalar oradan alınıyormuş ya. Dur gidip bir dakika. Şu rebitimizi yaptıktan sonra gidip bir yumurta alalım. Kaçta rebit oluyordu şu an? Bir dakika, rebit kaçta oluyordu? Bakalım. dört yüz K'da rebit oluyormuş. Çok hızlı dört yüz K'ya ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Şu an çünkü on K on K geliyor arkadaşlar. on bin on bin geliyor. Şimdi kaç oldu? yirmi yedi bin yirmi yedi bin geliyor. Yani rebit yapmak gerçekten çok kolay. Bir dakika, bir tane daha vurmam lazım. Evet, yeni rebitimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cılız bir şey olduk. Cılız, şöyle dansımızı yapalım. Anam gitti. <laughs> Cılız bir şey olduk arkadaşlar. Şimdi koşa koşa karşıya kadar gideceğim. Bir spin hakkım daha vardı. Onu da çevirelim bu arada. Yeni spinden bakalım, belki bir milyar falan. bir, bir, bir B ne oluyor lan? Oha, kocaman bir şey oldum ama dur. Şuradan şimdi bir dakika. Ee, Murph. Bir dakika, yumurtalar neden alıyoruz abi? Petleri nereden alıyor petleri? Orada değil, burada değil, şuradan değil. Aa, buradan buradan dur. yüz x power diyor. Bir dakika, bunu nasıl alıyoruz? Ha, bunlar Robux'lu mu? Abi siz hiç demiyorsunuz ki bunlar Robux'lu diyor. Oo, her şey Robux'lu arkadaşlar. Bu arada bir B, bir milyar olmuşuz. Şu an iki üç kişinin daha üstündeyiz. Hatta direkt rebit yapabiliyor muyum? Direkt rebit yapabiliyorum. Mecburen direkt rebitimi yaptım. Birazcık daha güçlenelim arkadaşlar. Şimdi şu yeni limitimiz kaçmış? Yeni limitimize bir bakalım. Yeni limitimiz arkadaşlar beş milyon. Şu an yedi rebit yaptık. on rebit yaptıktan sonra şuraya girip en güçlü halime ulaşmayı deniyorum. Hemen oraya kadar beni bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bayağı bir güçlendik. Oto squat'ta burada belki de bir saattir çalışıyorum. Parmaklarımda tuş tuşa basma gücü bitti ya. Neyse, evet, şu anda doksan iki milyon yüz beş milyon falan olduk. Ve bizim rebit yapmamız gereken rakam yirmi bir milyondu. Ve şu an dokuz rebit yaptık. onuncu rebitimi de yaptım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi sahaya gidebiliriz. Babalar geri mekana döndü ama güç kalmadı. Karakterimizde güç kalmadı. Bu arada iki tane de pet taktım arkadaşlar. Petleri buradan alabiliyormuşuz. Ben yeni öğrendim. Sorun değil, olsun. Şimdi yavaştan güçleneceğiz ve burada yüzde iki yüz elli fazla verecek arkadaşlar. Bakın şimdi ne kadar güçleneceğim bak. Bir anda sunucundan büyüğü olacağım. Seyredin bak. Lop lop. Adamdan nasıl daha da güçlü oldum bakın. Dur, adam beni geçiyordu bir anda, dur. Adam bir geçelim arkadaşlar. Evet. Şu adamı dövelim mi, ne diyorsunuz? Adam bir dövelim mi? Gel buraya lan, nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya, gel. Gel gel, seni döveceğiz kardeşim. Senin kaçarın yok. Sen niye kaçıyorsun ya, bir dakika. Dur, seni dövemiyoruz mu ya?
Aha vurdum vurdum vurdum. Vurdum, dövüyorum, vallahi dövüyorum, vallahi dövüyorum. Aa, öldürdüm öldürdüm. <laughs> Adam öldürdük arkadaşlar ya. Vallahi adamı öldürdük. Güçlü olmak çok iyi bu oyunda. Bir tane de çarkımız var. Şu çarkımızla şu alanın içinde bir deneyelim. Bu arada karakterimiz gitgide büyüyor. Bence çok hızlı bir şekilde sunucunun en büyüklerinden biri olabileceğiz. Şuradan spinimizi açalım bakalım ne çıkacak bize, ne geldi. Hadi güçlü bir şey gelsin. on K power nedir ya? on K power verdi arkadaşlar. Ben zaten iki yüz kırk altı milyon gücündeyim. on K power nedir? Bu arada yeni rebitimizde kırk iki milyon gelmiş. Onu da yapalım. Zaten artık çok çok hızlı büyüyoruz arkadaşlar. Bakın bir anda büyüyoruz. Şu adam istese beni şu an döver. Artık ben onu döverim. <laughs> O kadar hızlı büyüyorum ki. Yani rebit yapıyorum, bir daha büyüyorum. Rebit yapıyorum, bir daha büyüyorum. Oyun aslında arkadaşlarla oynamak için güzel. Tek başınıza sıkılabilirsiniz. Ama rebit yaptıkça karakteriniz çok güçleniyor arkadaşlar. Bu arada bu oyunumuzun da sonuna geldik. Bayağı güçlendik. on rebit yaptık. Artık ben böyle devam ederse bir elli yüz rebit yaparım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza şimdiden like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz ve bunun dışında oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da bunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.